Al orospu çocuğu altıma
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Orospu çocuğu. Tünel tünel. Aha. Ananı sikeyim, engellediğim biri geldi. Yeter artık ya. Amına koyayım. Bütün T R'yi ben mi engelledim? Yok ya, sürekli aynı insanlar geliyor kanka. Bütün T R'yi engellemedim.
Dikkat et.
Bütün T R'yi engellemedim yani. Vallahi sürekli aynı insanlar geliyor. Oyuncu yok ki amına koyayım. Yersen oyuncu rekor kırıyor oyunda.
Ne var?
İki içeride.
Geliyorum. Yola çıktım, geliyorum hemen. Bana yakın var mı?
Site'da bir.
Geldim.
Site'da.
Hayır.
Kut kutu arası.
Uzun kutu yanı. Uzun kutu yanı.
Nasıl lan?
Adamı götten sikerim lan amına koydum. Biliyorum haluna katıla kat. Hani?
Dört.
Hı hı. Ah be, götünden sikecektim, tam domaltmıştım. Günaydın pipisini çimdirdim. Günaydın kardeşim, günaydın. Oyundan düşeni tanıyan var mı?
Yok. Söveceğim mi?
Yok ya, niye söveyim ya? Merak ettim arkadaşınız mı diye.
Ya genelde bizim arkadaşlar ondan sorar da tanımıyorsan da sövüyorum bak.
Yo, ben tanırsanız söyleyecektim. Tanımadığınız için sıkıntı yok o yüzden.
Ha, ha tamam.
Ömer, eldivenle bıçağı yollasana, sana çok önemli bir şey göndereceğim. Yeni video konu.
Tamam kardeşim.
Şey mi? Yarrağının fotoğrafını mı?
Lan kapat çeneni amını siktiğimi, ne çalıyorsun orada lan? Hayvan oğlu hayvanı sen.
Benim ping nasıl sizinkinden daha iyi olabiliyor ama? C S server'ı Konya'ya mı taşındı?
Evet kanka, haberin yok mu?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah, iyi. Döne döne oynar millet Mevlana gibi.
Güzel şaka. Bu şaka iyi aslında baktığın zaman yani. Kötü değil. Bence iyiydi yani. Kötü diyorsanız tabii siz bilirsiniz. Arkadaşlar ben bugün niye anal sayfaya çıkmadım hiç ya? Allah'ım sen beni yardım et ya Rabbim. Sen beni yardım et ya Rabbim. Lower'da bir M dört vardı ama yani. Ya durur mu bilmiyorum. otuz üç C U S, yirmi iki bıçak, yirmi tane abone.
Oha ya!
Bir maçta. Lan sekter amına koydum bu yarra.
Flash attım orta.
Amına koyduğum nasıl yedin ama yarra benim dalgaya tekte. Zınk diye kafayı verdim dalga, gördün.
Yok lan.
Smoke'u söndürüyorum. Smoke'u söndürdüm.
Long bir hala. A P'ydi benden.
Site.
Flash atıyorum, bakma.
Öldü site. Long.
Smoke attım site'a.
Cover me, cover me. Lan korusana beni, götten verdin, korusana beni.
Helal lan dayı.
Ama nasıl hangi açıdan çözüm görüyorsun değil mi? Onu öyle götünü vereceksin oraya. Yarrak gibi çözmeyeceksin öyle, basit bir şey değil bunlar. Ha, evet, sikerler götten. Ulan amına kodum erkek yazsa anasına söversin.
Eee.
Karı mı lan?
De böyle.
Amına kodum gay vereni.
Nasıl yanacağım ama?
Ben
İki tane tünel var.
Sen yapayım.
Ananı sikeyim, yanlışlıkla miskilik attım. Allah belanı versin senin oyun gibi. Ananı sikeyim be oyun be, Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Ya Red Switch klavye kullanan var mı?
Red Switch.
Aynen.
Var.
Kullanıyor mu?
Kullanıyor.
Çok mu yumuşak?
Evet.
Yarrak gibi.
Bunun özelliği o zaten. Hemen böyle dokunduğun anda algılıyor. Değil mi? Ondan şikayetçisin.
Space'e basıyorum yanlışlıkla.
O yüzden yanlışlıkla space'e basıyorsun değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Bende de oluyor.
Blue Switch alacağım.
Ya onlar bok gibi ya. Salak evladı ya. Vuramıyorum anasını siktiğim çocuğunu. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz sinirlendim. Evet. Yine animeci bir kazak geldi kanka. Okey. Tamam, animeci kazakmış kanka, normal vurur. Clear area. Ah. Bunu yazıyor bana. Canım sıkıldı ya. İki long. Geç geç yeter geç, ninja'yı alırsın. Daha geçmediler. Tüh be.
Ne yaptı abi?
Tuz ve rampa.
Side.
Ah be, alır demiştim ama alamadım.
Bir can las, bir can.
Duymuştur ya, anlamıştır amına koyayım. Mal değil ki. Yetti ya, yetti.
Bu adam biliyor.
Bravo.
Atayım mı sana A W P?
Valla bir şey atsan olur, fark etmez. Bas abi. Ee, bu maçtan sonra porno izleyelim mi? Porno izlenir mi bu maçta? Sarar mı porno? İçeride biri.
Sen mi attın şey smoke?
Double door içinde.
He he ben
Çapraz ha.
Oğlum baksana işte lan. Baksana amına koyayım ya. Baksana ya. Long'da iki tane geliyor. Bilen baksana amına koyayım ya.
Longa flash attım.
Base aldım.
Ya beni niye insanlar hiç korumuyor? Ben insanları bu kadar koruyorum ya. Beni niye kimse korumuyor babacım ya? Ben orospu çocuğum oğlum ya. Grafik pik ayarları nelerdir? Ünlem ayar yaz elektrik. Kayseri Fener maçını izleyeceğiz. Yok kanka, normal porno. Genel, genel porno.
Üçü de orada.
üç üç.
Rampa rampa. Ulan onu nasıl duymadın ya? Allah'ım ya. Karşıda Elif diye biri var. P doksan almış. Kanka koşturuyor ya amına. Koştura koştura vuruyor herkes. Sikeceğim şimdi ya. Onunu sikeyim.
Ya.
Güzel kanka. Bala göte iyi vurdun kanka. Helal.
Harbi amına koyayım. Yalan atıyor ya.
Çok iyi vurdun kanka. Eline sağlık.
Kanka çözsene şunu.
Kanka çok güzel vurdun da çözsene kanka. Eline sağlık.
Ne oldu amına koyayım?
Şaka kanka.
Mental. Osuracağım.
İnternete gitmiş. Merhamet edin hep.
İki tane daha.
Ah. Hala iki kilo oynuyorum.
Short geldi short.
Profil kontrolü yaptım da. Önce karşıma gelen biri. Short. Ananı sikeyim. Of of.
Short'a çıktı.
Yoktayım.
Tünel var.
Ara.
Long giriyor. Allah sen sabır ver ya Rabbi. Oğlum bunun oyun niye on altıya dokuz gözüküyor ya? Bir saattir aynı senaryoyu izliyoruz kanka. Site'de iki kişi oluyor. Bizimki bir onu vuruyor, bir bunu vuruyor. Ondan sonra round'u veriyor. <laughs> Ya bizimkiler oynuyor. Ben çok alakam yok olaylarla da. Bu arkadaş internet sağlayıcısı galiba. Eyvallah, teşekkür ederim. Ve ne güzel hayatım var. Her gün C S oynuyorsun. İstediğin saatte uyuyorsun. on numara para kazanıyorsun. Borcun yok, derdin yok. Mis gibi hayat. He yarra. Senin gibi göt mü veriyorum her gün?
Ayıp oluyor hocam.
Top mido.
Top mid var baksana kanka. Dark'a bak, ben buraya bakayım.
B var.
Dark var. Ya senin bacını sikeyim be birader ya. Salak amına koyayım. Koşa koşa geldi. Ben beklemiyorum ki ama. La beklediğim yerde koşuyor koşar boşar diye beklemiyorum. Bu sefer bir anasını sikeyim konuşmuyorum lan. Konuşmuyorum. Konuşamadım ama konuşmuyorum ama. Kurmuyorum cümle, hadi bakalım. Hadi yarrağım yiyin, hadi bakalım. Anlatmıyorum.
Nice.
Anlatmıyorum. Anlatmayacağım amına koyayım. G S S borcum da yok kardeşim. Niye olsun? Benim G S S borcum da yok. Allah Allah. Hiç borcunuz yoksa G S S borcu var. Yok kardeşim ya. Yok benim derdim de benim yok ya. Allah Allah. Yok, ödedim hepsini amına koyayım. Yok borcum falan yok. Sadece keyfi olarak taksit item aldım. Onu bir şeyler aldım yani.
Aman yarrağı basayım. Top mid'e çıktı adam ya önünden. Ya göt deliğinizi yarayım ya.
Ne oluyor amına?
Bu ne?
Geldi short A P aldı. Sattınız he. Short'taydı last. A P'li dikkat et.
Vuramadı.
Şimdi ben G S S borcumu ödedim. Galatasaray'a hiçbir borcum yok bu saatten sonra. Galatasaray Spor'a.
<laughs> Dayanamadı.
dört bin civarı ödedim. Ama o zamanlar hani vergi vermek için yaptım onu. Vergi ödeme vermeye başladım ondan sonra. Anladın? Ya artık şu an vergi verdiğim için otomatik zaten yatırdığım Bağkur'dan onu kesiyor. Hocam zaten yatırmama gerek yok. Yatırmama gerek yok yani.
Lower var, lower. Hey, hey.
Onun amına.
Ne yapacağım?
Köşeye kurdum.
İkisi de
İzle beni.
o da E S yedi. Last.
One tap.
Oo.
Güle gülüyorum haline katıla katıla. Bir sözünü geçiremedin eşine.
Oğuz Long'u delmece mi?
Şu an B beklemezler. B beklemezler, ben söyleyeyim.
Yoksa B mi koşayım?
Ben B beklemez kanka, nasıl beklesin?
Ben girdim o zaman.
Bas yani. Nasıl kandırdım ibneleri, şimdi beş tane B çıkacak.
Al orospu çocuğu altıma sıçtı.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Orospu çocuğu. Tünel tünel tünel. Ya dedim sana beş B gelecek diye.
Yarraydık dokuz dokuz oldu.
O Samagedov orospu olduğu yüzünden oluyor bunlar kanka, bilginiz olsun. Normalde iki tane Zeus'a tutmaz herhalde değil mi?
Ne bu orospu çocukluğu, başka bir şey değil.
Orospu evladı olduğu için o tahmin ediyor. Long mu gelmiş, şansa bak ya. B mi gitsek acaba?
Bir tane mid öldü.
Ya ne şanslı adam şu Sagamedov ya.
Short var.
Keşke ben olsam.
Orospu çocuğu kafamda tek.
Keşke ben Samagedov olsam.
Bir short bir mid o.
Mektubu verebilirsen oradan iyi olur.
B'de kapıda koş.
Kapıdaydı.
Nasıl sikimsin ya? Nasıl sikeyim ya? Orası.
Olmadı demesinler.
Gitmiyor, ne yapayım amına koyayım, gitmiyor. Böyle olacak bir şey yok. Gitmiyor kanka. Benlik bir şey yok yani. Gitmiyor, mermi gitmiyor ya. Elif biraz daha konuşursa bunun Instagram'ını bulup sikimin fotoğrafını atacağım ona.
Sadece fotoğraf atma. Sik.
Sonra gidip annesine babasına da yazacağım. Karınız kızınız sikim fotoğrafına bakıyor diye.
Karınız amına.
Her neyse ya, amına koyayım işte. Karınız kızı ne sikimse ya işte ya.
Kilong.
Ah. Bir tane B yok kanka, nasıl? Bir tane B yok.
Catwalk. Nice.
İnsanın biraz, insanın biraz karakteri olacak kanka. Biraz karakteri olacak yani. Biraz az bir şey şöyle bir karakter olacak insan yani. Ne diyeyim şimdi ya? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim amına koyayım ya.
Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash, and get out. Yep.
Bir tane daha.
Bas aya bas aya bas aya. Gir gir gir.
İki lower. İki lower abi.
Her round doğru yer geliyor. Nasıl iki tane lower bir tane üstüne açılıyor görüyor musun? A boş, A boş.
Çok iyi.
Short.
Bir de sağda var, dikkat et.
Ölme, bir de ölme, bir de ölme.
İki.
Bir de ölme, bizimki vuruyor. Short geliyor.
Nice.
Yapmayacaktım bunu ya.
Ya bunu bir sikmek lazım ama değil mi?
Kaşındı.
Böyle kanka böyle, bu eleman böyle ya. Böyle bir köpek bu ya. Abi dünya tarihinin en köpek elemanı bu, bu ya. Çok köpek bir orospu çocuğu bu. Upper mid, upper mid, upper mid.
Öldü.
Başta göstermeyeyim bari de bizimkiler bassın biraz. Ona göre şey yapayım. Köpeklik yapıyor çünkü orospu çocuğu.
Short'a kurdum.
Oğlum bir altmış K D A'sı var. O değil de amına koyayım. bir altmış K D A'sı var kanka orospu evladının. Ya bu anasını siktiğim acaba D M A M M A kullanıyor olabilir mi bu orospu evladı ya kanka?
Elif'e söyleyeceğim.
on level falan. Tam on level de bırakmış tam. Acaba amına koyayım bu orospu çocuğu hile mi her defasında yapamaz ya. İlla ki amına koyayım yani aynı anda başlatmadığı bir kere karşıma denk geldi olmuştur ya. Acaba bu anasını siktiğim D M A falan mı kullanıyor ya? Biliyor çünkü, biliyor amına koyayım. Bildiğin herkesi biliyor ya. D M A hile ya kanka bu. Bak, envanteri de var orospu evladının hayvan gibi. Zengin yani belli. Bak. C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Bak. Bak. Bak ananı sikeyim seni. Bak. Elif buradan açılacak, izle.
Deploying smoke shield. Flashbang.
iki B var. iki B, iki B, iki B, iki B, iki B, iki B,
iki B A tek.
City'yi smokladım.
iki B.
Tamam, bir de alıyorum, geç.
Tam short'taydı bir.
A site'e kaçmış. Arkana flash at.
Bak asla gelmiyor. Hayatta gelmez kanka. Vuracak şekilde gelmesi lazım.
Kanka belki tünel gelir.
Ya kanka bu çocuk normal mi ya? Ya bu orospu çocuğu, ben sana söyleyeyim. Her defasında aynı bu ya. bir altmış K D A var. Ananın ama amına koyayım ya. Geldi short.
Canı çok.
Bu çocuk hile ya. Kanka bu çocuk hile değilse beni siksinler.
Bence o da göstermiyor.
Bak bak net söylüyorum, bu çocuk hile kullanıyor ya. Ben ikinci seçenek olduğunu düşünüyorum.
Riske atar mı?
Kanka hileler var öyle ya. Adam zengin belli amına koyayım. Bundaki hile iki bin dolarlık falan. Ya şu an ben de yaparım. Hiçbir şey anlayamazsınız da. Yani zor, yapmak istemiyorum ama zorluyorlar beni amına koyayım. Bunların kullandığı hile böyle değil kanka. İki bilgisayardan yapıyorsun bunu. Senin oyununda hiç hile bulaşmamış gibi gözüküyor. Yani ban yeme ihtimalin yok. Duydun mu hiç D M A hilesi?
Allah Allah.
Duymadım. Yalan söylemeyeyim şimdi.
F- fiziksel bir şey.
Duymadım valla.
Bak YouTube'dan bak görürsün. Koşuyorum longa. Türkiye'de yapan bir orospu çocuğu dayı vardı, gördüm onu da amına koyayım. Ban yemiş tamam P U B G'den ama hileden değil. Reporttan dolayı yedi o. Çok fazla report yemişti. O e-sporcuların kullandığı hile işte ya.
Pit var ya.
Yok pit yok. Kar var. Ya inanmıyorum kanka, hani gerçekten yine ghostluyorsa, her defasında ghostluyorsa tamam eyvallah amına koyayım, bir şey demeyeceğim. Ya ghostluyor, ben bu orospu çocuğunu banladım chatten. Bunu biliyorum, bu orospu evladı ghostluyor. Ben bunu biliyorum. Ama her defasında yapamazsın. Herkesin yerini biliyor olamazsın ya. Kanka iki bin elli oynayıcı değil ama yaptığı oyun. Ha bak bizim takım kötü de değil. Bizim takımı görüyoruz az çok gördünüz. Bizim takım kötü mü değil. Ama kanka her şeyi nasıl doğru tahmin edebilirsin? Ya da takımında hile var, sana info mu veriyor yani? Bunun, bunun ikinci bir seçeneği yok ya. Bakacağım bir ya kanka, ben merak ettim ya. Ya bu kadar iyi oyuncuysan e-sporcu olacağım da iki bin elli amına koyayım. Kanka B boş.
B boş mu?
He.
Emin misin?
Evet. Duymadığımı sandı orospu. Görüyor musun? Yine bak şey aldı. Yine timingi yakaladı girdi.